Merhaba değerli gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, e, A Y T netlerini yazdığımızda sıralama şu şekilde geldi. Öğrencimizin atmış olduğu netleri yazdığımızda iki bin on dokuz sıralamasına göre otuz yedi bin dokuz yüz otuz, iki bin yirmi sıralamasına göre altmış beş bin dokuz yüz bir, iki bin yirmi bir sıralamasına göre on sekiz bin yüz yetmiş dokuz. Hocam sayısal sıralamalarını okudum. Bu ne anlama geliyor? Demek ki bu seneki yapılan netler geçen sene yapılmış olsaydı baya bir kıymetli, baya bir değerliydi. Zaten geçen sene zordu. Hatta pandemi döneminde çok zor sorulduğu için eleştiri de alındı. Yani Ö S Y M eleştirilerin, e, odağında olmuştu. Çünkü öğrenciler okula gitmemişlerdi. Pandemi uzaktan eğitimle, e, hazırlanmışlardı. E, bir de imtihan gerçekten geçen seneki iki bin yirmi bir imtihanı matematik adına zordu. Diğer dersler de zordu belki. E, zaten buradaki sıralama onun göstergesi. Geçen seneki, e, bu sene yapılan netler geçen sene yapılmış olsaydı on sekiz bin yüz yetmiş dokuzuncu oluyordu öğrencimiz. Eğer, e, bu seneki yapılan netler iki bin yirmide yapılsaydı altmış beş bin dokuz yüz bir, yani bu iki bin yirmideki sınavın kolay olduğunu gösteriyor. iki bin on dokuzdaki, e, sınav iki bin yirmi ile iki bin yirmi birin ortası gibi. Yani biz, e, bu seneyi yorumlayacak olursak, e, bu sene matematik A Y T matematik kısmı geçen sene nazaran baya bir kolay. E, yani, e, geçen sene otuzun üzerinde net yapan öğrenci sayısı azken bu sene otuz civarı ve otuz üstü yapan öğrenci sayısı fazla gibi. E, ister istemez, e, bu mutlaka yansıyacaktır. E, iki bin on dokuza benzer mi? Yani iki bin on dokuz civarları mı gelir? E, yani o civarlarda olabilir. E, iki bin yirminin aşağısına düşmez diyelim. altmış beş bin dokuz yüz bir. Yani genel Türkiye'deki durumu görmek lazım aslında. Ama iki bin yirminin aşağısına düşmesin diye dua edelim. E, iki bin on dokuza benzer olabilir mi? kırk bin civarları, otuz beş bin, otuz beş bin civarları, kırk bin civarları olabilir belki. E, ama yine de iki bin yirmi bir gibi olmayacağı kesin. Yani netlerinizi yazdığınızda, e, iki bin yirmi bire göre hesapladığınızda, e, Allah korusun hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. E, gelen sıralama, gelen puan iki bin yirmi birdeki gibi gelmeyebilir. O yüzden hazırlıklı olmak lazım. E, gönül ister ki onun gibi olsun ama büyük ihtimal iki bin yirmi bir gibi olmayacak. E, Yine en son üniversitelere giren öğrencilerin yaptığı netleri yazan sayfalar var. Orada en son iki bin yirmi bire göre yazılmıştır büyük ihtimal. iki bin yirmi birde yapılan netlere göre baktığınızda bazı üniversitelere giri, giriyor olabilirsiniz ama iki bin yirmi birde yapılan bir net çok kıymetliydi. Yani iki bin yirmi birde otuz matematik yapmak A Y T'den baya bir, e, emek istiyordu. Yani iki bin yirmi bir gibi olmayacağı kesin. Onu söyleyelim. İnşallah iki bin on dokuzun daha da altına düşmez. iki bin yirmiye benzer mi? İşte Türkiye genelindeki tablo tam net çıkması gerekiyor ki onu söyleyelim. Tabi net ortalaması, e, baraj olayı olmadığı için, e, A Y T'ye herkes girdi. Tabi giren öğrenci sayısı da çok fazla. E, matematik A Y T net ortalaması artmayabilir belki fazla. Yani geçen sene nazaran artabilir belki ama çok aşırı derecede artmayabilir. Hocam niye çok aşırı artmadı, hani kolaydı diye yorum yapılabilir. Giren öğrenci sayısı çok ve bu giren öğrencilerin bir kısmı da öylesine girdi. Yani geçen sene giren öğrenci sayısı bu seneki giren öğrenci sayısında çok aşırı fark var. Ve girenlerin çoğu da A Y T'ye nasıl olsa baraj kalktı deyip öylesine girenler. Bunlar tabii ortalamayı düşürecektir. Sonuçta bunların üniversitede tıp alanında yerleştirmelere etkisi olmayacak. Zaten onlar öylesine girdiği için oradaki sıralama yine iyi öğrenciler arasında olacaktır. İyi öğrenciler arasında olacağı için oradaki sıralamayı etkilemez. Bakalım sonuçlar açıklandığında durum neyi gösterecek? İnşallah arzuladığınız bölümlere gidersiniz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.